Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 127. rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e selam veren taşla alakalı gelen bir rivayet. Cabir bin Semure'den geliyor rivayetimiz. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Ben Mekke'de bir taş biliyorum ki o ben peygamber olarak gönderilmeden önce bana selam verirdi. Ben o taşın nerede olduğunu şimdi de biliyorum. Bu hadisimizi Müslim rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: taşın konuşması, peygambere selam vermesi imkansız değildir. Alemi yoktan var eden Allahu Teala olduktan sonra imkansızlıklar ancak biz aciz kullar içindir. Allahu Teala istedikten sonra cansız varlıklar dile gelir. Onun ol demesi yeter, ol der ve oluverir. <clears throat> Peygamberin risaletini müjdeleyenlerden bir tanesi de taşın ona peygamber olacağını biliyormuşçasına selam vermesidir. Tevekkülün en güzel örneği Enes radıyallahu anh'unun rivayeti. Diyor ki bana Ebu Bekir radıyallahu anhu şunu anlattı. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte mağaradaydım. Derken müşriklerin ayaklarını gördüm. Ben ey Allah'ın Resulü, eğer onlardan biri ayaklarının altına bakacak olsa bizi görür dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üçüncüsü Allah olan iki kişiyi ne zannediyorsun? Hadisimizi Buhari Müslim rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: öncelikle bu olayın Peygamber aleyhisselamla birlikte Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'unun Medine hicreti sırasında yaşandığını bilmemiz gerekir. Allah'a güvenen ve işini ona teslim eden her zaman felaha ermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve dostu Ebu Bekir'i koruyan mağara değil, yalnızca Allah idi. Korku, endişe, sevinç, hüzün gibi her anda yalnız Allah'a dayanmalı, yalnız ona güvenmeli ve ondan yardım istenmelidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tevekkülü ümmete örnek olmalıdır. Resulullah Aleyhisselam'ın yol arkadaşı olan Ebu Bekir'in faziletini de hadis-i şeriften öğrenmekteyiz. Peygamber Aleyhisselam'dan sonra ümmetin en faziletlisi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu'dur. Kur'an ve sünnette övülen Hazreti Ebu Bekir'e dil uzatmak, Kur'an'a ve sünnete dil uzatmak gibidir. Kişiyi dinden çıkarmasa da onu bidatçı yapar, büyük bir günah işlemiş olur. Tabi bu konuda farklı görüşler de var alimlerimizden. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'e dil uzatanların tekfir edilebileceğini de söyleyen alimlerimiz var. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.